Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Bugün yanımda Umutcan var ama şu anda kendisi yok. Evet. Kendisini bulmamız e, biraz zor. Gelir o birazdan. Evet. Peki şu biraz gelişelim. O zamana kadar da Umutcan gelir. La bana da verin la demir. Evet, Umutcan'ı görüyoruz. Umutcan. Evet, skinim yok vardı, onu söyleyeyim ama pelerinim vardı lan, ne oldu lan? Ha, skinim yok arkadaşlar. Evet. En yakın zamanda olur yani. Çünkü İngilizce isim istediği için ben de WhatsApp diye bir isimle girdim. Kırmızı takıma bakarsanız görebilirsiniz şu anda. Halil Baba izin ver Halil Baba. Alayım da gideyim Halil Baba. Aa, Purple geldi. Ama şu anda konuşmaya gelemeyecek. Ek kırıldı lan. Hack var. Eksiz var. Şu anda ne oluyor anlamadım. Ek kırıldı. Allah kahretsin ya. Ben bir el daha ayarlayıp geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, zaten biliyorsunuz izlediğiniz ne olduğunu. Değil mi la Purple?
Evet. Ey Allah'ım.
Kendisi kendisi A F K'yken bizim egimizi kırdı hackerlar. Kanka direkt egi kapla, direkt egi kapla.
Hacker mıydı lan?
Normal blokla da olsa kapla.
Tamam. Obsidian burada obsidian yapmaya uğraşamam.
Ben direkt blok alacağım ortaya ya da sağdaki diğer adamı kıracağım bizim ya, diğer aday yani.
Ortaya giden adam var. Sen git karşıya.
Oha, adama kim vurdu lan?
Ek nerede?
Oha, bizim adam düştü. Oğlum sen salak mısın?
Mal o zaman. Burada hackerlar mı kırdı Ege?
Bizim adam yol yapmasını bilmiyor lan. Bizim adam yol yapmasını da bilmiyor.
Kapattım Ege. Al kırk iki tane şey var üzerinde.
Bende var blok elli dört tane.
Yetmez diye şey yaptım ama sen bilirsin.
Yeter oğlum, buradan abi elli dört tane blok mu yetmiyor oğlum? Bak kırıyor.
Aklıma nefis bir fikir geldi.
Bak altımı kıraylı. La adam altımı kırdı lan.
Yemin et.
Vallahi bizim adam altımı kırdı. Ben de onun altını kırayım da gebersin.
Ben kıracağım, dur dur. Gerizekalı. Hile lan bizim adam. A, ek kırmaya geliyor karşı taraf ama kıramayacak.
Lan adam geliyor.
Gelsin.
Bırak gelsin, onların yoluna gidip onların egini kıralım.
<laughs> Za X X'te.
Yürü, blok koyayım mı? Var bende.
Koş kanka. Koş kanka.
Ben oyalarım, sen kırarsın. Benim kazmam falan yok. Sadece bloğum var.
Kanka. Oyalayabilir. Kanka adam geldi bana vuruyor. Kanka vur ona.
Ben de olsam sağa vurdum yani.
Ya siz bizim ekibimizi mi kırıyordunuz? Aldın mı boruyu yavrum? Aldın mı boruyu? Gel gel. Başka var mı? Başka başka.
Bak hile hile bak bak anti knockback'i vardı.
Lan arkandan adam geliyor, vuruyorum ona.
Öldüm ben.
Vuruyorum ona.
E, devam ediyoruz arkadaşlar. E, lütfen uyanık oyunculara abone olunuz.
Bir, bir tane daha ek patlatmaya gidiyorum.
Ben de ortaya gidiyorum diye almaya.
Kanka bizim Ege obsidian yapmanın vakti geldi bence, birazcık yapalım.
Ben yaparım, ortaya bir gideyim. Birazcık Ege bak, salak Umutcan.
Niye? Niye bana öyle dedin ki şimdi?
Ege bakmıyorum.
Ben Ege'de değilim ki şu an.
Ben diye alıp geliyorum on on beş tane. Aferin yolunu kırarsın hele.
Tamam ben de egg patlatıp geliyorum.
on on beş tane ek mi patlatacaksın?
Oha o kadar da değil de.
Diye ver ya. Diye verin bana. Diğerinin elli kuruş.
Diye veren elli kuruş. Lan orta yolu yok değil mi ha?
Var var ortaya yol.
Yok onu demiyorum. Pinky diyorum, Pinky.
Aklımda ne varsa gönlümde hepsi. Sen gel köy tarafında tanırlar bizi.
Bak altımı kazar ya. Kuş beş tane diyalar öldüreceğim misin beni?
on üç tane altın yapalım var. Ben alırım her türlü. Oklar da yok sonuçta.
Ben diyayı açtım. Altımı da iki yaptım.
Gördü lan. Ne yapacaksın ki?
Blok alacağım, gideceğim. Biraz da yemek alayım dur. otuz tane avuç alayım. altmış tane de blok. Yolu genişleteceğim bizim biraz ortaya giden yolu.
Diye aldınız mı?
Ben aldım, açtım hatta. E arkadaşlar nasılsınız, yorumlara yazınız. Minecraft bekliyordunuz. Challenge'lar da gelecek tabii ki. Enayi gibi yolu genişletirken ben.
Ya bunların Ege nerede ya?
İlk arka tarafta dövüşük takımdaysan ortada. Hangi takımdasın?
Pink'teyim.
Pink'teysen ortada olması lazım. Sarı gel bize.
Gebert onu.
Öldüm lan. Yolu genişletirken geldi. Bir şey yapamadım ki. Belgimizi kıracak.
Sakın kırdırma bak sakın.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurmuşum. Bazen tuşa elim kayıyor.
Oha nasıl öldüm? Adam hack kanka.
Hack çok var hack ya.
Kanka büyüyle yapıl dedim. Beni nasıl öldürebiliyor?
Şu
Yavaş yavaş da öldürmüyor. Bir vuruşta kesti beni adam.
şu buralara blok koydum o yolun ortasına. Onları kazar mısın?
Diye açmadınız mı oğlum siz?
Açtık. Bir level işte. Yola, ortaya yolu genişletiyorum. Ortaya giden yolu.
Neydi gidiyor. Arkadaşlar ben belki biraz sonra çıkabilirim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Teknik bir sıkıntıdan sonra.
Bu adam diyaları alıyor. iki yapacağım diyor. Yok yapmıyor.
Şimdi like yapacağım.
Ha bu mal gitti geberdi. O kadar diya vardı üzerinde.
Ha, pembe var ya.
Kanka zincir de var.
Pembe var burada. Öldüm.
Ö, geldik pembe bize.
Gelebilir. Yola bir bak, yola bir bakar mısın yola?
Ortadan mıydı pembe? Bakıyorum ya.
Genişliğine bak dedim oğlum.
Yok yok.
Yok işte var.
Kapat.
Sana istemeyeceğim.
Umutcan yok arkadaşlar, tek başıma devam ediyorum. Hatta ben burada egimizi kırarlar diye düşünüyorum ama kırmıyorlar ki. Ee, videoyu ben biraz durdura durdura çekiyorum. Onu diyeyim. Şöyle shift basalım. Görmesinler bizi. Şu anda biz devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, döndüm. Ee, vurma lan, vurma, vurma bak. Girişmeden geliyorum buraya. İlk altı tane diye gol aldım, gidemiyorum ya. Kazanacağımızı sanmıyorum. Kaybedeceğimizi de sanmıyorum ama olsun. Yani kazanacağımızı sanmayan kişi kaybedeceğini nasıl sanamaz. Öyle değil mi? Yolu bir patlatayım ya arkadaşlar da. Akıllar başlarına geçsin şuradan. Oha, adam ne yapmış? Ha, Umutcan attı bunları. Umutcan çıktı vardı onu deyip. Evet, şimdi kanal aktifleşmeye de başlasın biraz. Şimdi hemen bir kılıç, kılıç, kılıç ya da level iki, level iki, level iki yanlışlıkla yapamazsam vallahi kırarsanız beni ha. Tam level ikide gelişebiliriz. Level iki burası biraz hızlı oluyor. Bu kastı. Evet, biz de bunu bekliyorduk. Şuraya şu basalım. Kardeş gel adam, gel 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 gel. Yumrukla demirle vururum kafanı. Attırtmadı la demirleri. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, bir tane daha part at bir versus bir gireyim hatta bir kerelik. Bir kerelik bir versus bir girelim. Ee, bir kere de bir versus bir atalım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi seri, seri olarak gelecek. Survivor'da gelecek ama şeyi yapabilirsek, yani birleşebilirsek. Yani Minecraft çok gelmez. Onu diyeyim size, yani çok beklemeyin Minecraft'ı benden. Ee, şuraya girelim. Çankları kaç lan bunun. Çanklardan sebep kasıyor arkadaşlar, çanklar yüklenirken de. Heh, tamam, bakın düzeldi gördünüz. bir versus biri de alamam, çok hack geliyor çünkü. Bakalım geldi mi kimse, kimse gelmedi. iki yüz kırk saniyem var.
Geldi mi devam ederiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi adam geldi burada. Bekliyoruz şu anda. üç, iki, bir ve oyuna girdik. Oh my god. Şimdi, evet, şimdi arkadaşlar P V P'm de iyi değil. Ben bu oyundan noob'um, onu diyeyim. Yeni başladım zaten oyuna. Laptopum bozuldu. Yani bayağı bir ısınıyorum şu anda, öyle bir şey. Çıkmadı la. Oo bak, bir de bekliyormuş. Sen istedin lan bunu. Sen istedin lan. Bak hack'i kapat. O hack'i kapat. Adamın oyunu kasıyor. Adamın oyunu kasıyor diyeyim size. Çünkü shift'e basarak oynuyor. Dun dururun dururun durun. Dururun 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 durun dun dun. Da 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 da. Da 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 da. Dediğim gibi çok kötüyüm. Gel lan buraya. Gel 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 gel. La öldüm öldüm ya. Beş buçuk kalp ne demek abi ya? Lag lag lag. Lag. Çok sessiz kaldım çünkü odaklanmışım. Güzel lan. Yanıyor. Yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi. <coughs> O kazandı ya. Bir el daha atalım arkadaşlar. Nasıl sabaha geri yüklemeler. Size giren çıkan yok, siz izliyorsunuz. Aranızda bir YouTuber olan da vardır ama. Ya. Burada bir tane boş bir tane yeri yok mu ya? Ben şurası şöyle gidelim. Hemen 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 hemen. otuz saniye bekleyelim. Ya da ben videoyu durdurayım, otuz saniye bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, <laughs> ilk chat'teki yazıyı görmüşsünüzdür. I am the Reserved YouTube ve Veysalar oyunu dedi. Evet, dövüşük map yedi, ilk defa oynuyorum. dört kişilik değil, iki kişilik. Evet, karşımda direkt çıkacaksın değil mi? Kardeş. Kardeş. Karşımdasın. Bu gece ölürüm ben sensiz. Oğlum seni götüne sokma. Ya öldürdü ya. Mouse'u bir düzeltelim ya. Hah. Acemiyiz. Çık bakayım. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Çok kötüyüm. İki kalp. Bir, iki kalp. Ben kaçarım alayına. Hasiktir, botu çıkardık lan. Ölmemi daha kolaylaştırdım. Canımız biraz da olsun arkadaşlar. Kaçalım kaçalım. İki kalp. İki kalp ben alamam. Ya bak bunu vurma. Bunu vurma. <laughs> Allah Allah. Videonun uzaması için şurada bir şeye iki el atalım dedik. Adamı zıttır ettiniz ya. Hop. Hop. Bak şimdi. Bak şimdi. Şimdi P V P prolunu sokmalı, beni beni İsmet R G yapma. Anasını lan. Ya geber ya. Nerede bu salak? Salaksın oğlum sen. Salak salak. Fareyi kontrol etmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir gaza geliyorum. Ben yanarak ölemiyorum. Bir el daha atarız bence. Bir el daha atarız. Zaten oynayamıyorum. Sıkıntı yok. elli saniyelik bir el daha atarız. Hop. Tamam. Bir ele kaldın lan sen. Hadi bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi gidiyoruz oraya. Haydi haydi başlayalım. Haydi. I am Türkiye. Yeah. Ben Watchcop.
En sevmediğim adam geldi. Bu adamın P V P'si çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum bak, hile lan açar gelirim buraya bak. Bir dahaki videomuz hileli olsun mu arkadaşlar, onu söyleyin. Yani hileli olsun çünkü ben hile kullanmıyorum da. Yani hileli trolleme videosu olsun mu? Biraz canımızı regen yapalım şu kenarda. Oha. Arkadaşlar adamı göremiyorum şu anda. Lak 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 lak. Vurma lan, bir tane daha vurayım lan, bir tane daha. Bir tane daha öleceksin bak, bir tane daha öleceksin. Yarım kalbi var adamın. Adam olta vurarak kazandı ya. Şöyle şöyle atarak kazandı adam ya. Çıkmayacağım ya adam. A F K taktiği arkadaşlar. A F K taktiği her zaman işe yarar. A F K'lara da açmayacaksın evladım da, senin okunda bir hile var bence. Ha, tutturman hile değil de şeyin hile. Gene o kazandı. O kadar vurdum onu, adam iki ok attı kazandı ya. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar, arkadaşlarım, benim cicilerim, canlarım. Sönmem lazım. Can recen recen recen, bir kalbim bile yok. Çünkü beş kalbim var. Yeah, adam boynu ne yiyor? Bu sefer A F K taktiği daha güzel arkadaşlar. Vermiyoruz oyunu. Hadi bakalım gelsin. Adam setini çıkardı lan. O bak bak ama nasıl öldürüyor.
Ben de atarım ok. E ben de atarım ok. E ben de atarım ok. Sessiz savaş mı istiyorsun lan? Gel lan. Kendi karşımda arkadaşlar. Sessiz kesecek beni lan. Ha ben noob değilim. Onun ya sessiz kesti lan beni. Hack değilse bu arkadaşlar. Bu hack değilse bir el daha. Son bir el daha. <coughs> Adam setini çıkarıyor. Çıkarmasaydım bu bulmazdım yani. Evet, evet, e, bekleyelim ya da gelsin. Biraz gezelim, buraları göstereyim size. Ha, iki kişi olacak. otuz saniye bekleyeceğiz. Mecburen. Ya ben bekliyorum bak, zaten atlıyor bazen. Ha, map'i buldu, tamam. Like map, asbest, like map, like. Like map. Çoğusan her zaman çoğusan yazıyor. Çoğusan bir map yok yani. Bakın bu lag'ı hiç sevmiyorum, kaybedeceğiz böyle. Ya Türk'ten de Türkleri vurmadı. Neresin lan? İşte görüyorsunuz yerin dibinde beni öldürüyor. Ya bak tabi. Evet sevindi bak. Laglı arkadaşlar, o laglı. Erdem P V P'ye de buradan selam arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bayağı güzel kapışıyoruz.
Evet arkadaşlar, Erdem'e de buradan selamlar. Sonuna kadar izlersen. Erdem P V P sana selamlar yolluyoruz. Ee, lütfen videomuza, kanalımıza abone olunuz. Ee, şu anda bayağı sessiz bir video çekiyorum. Çünkü odaklanmışım. Değişik değişik mini gamesler çektik arkadaşlar. Ha, mini game. Evet, evet, hadi YouTubers'lar. Haydi. Allahu Ekber. Of, what's up? What's up? Zeus'un torunu Vatska. Evet, Zeus'un torunu geliyor. Erdem videonun altına yorumlarını bekleriz ha. Evet, Skype'e de ekleriz. Yani sıkıntı yok benim için. O oltay var ya. Şimdi söyleme. Ve video izleyen bazı kişiler söylemiş olabilirim oyunda. Yani onlar da izliyorsa Keskin Kartal'ı. Kusura bakmasınlar. Bırak da çıkayım sudan. Evet, bayağı iyi kapıştın Erdem benimle. Sen de noobsun, ben de. Ben çok kötü oynuyorum normalde. Hadi be, tutturmuştum orada. Noob Erdem Noob Watchcop. Yani Keskin Kartal. Kanal isminin başına Noob eklemeyi düşünme sakın. Erdem geber oğlum. Erdem geber de geber de geber yani. Watchcop biraz kazansın yani. Millet görsün kazandım ilk ne oldu. Evet arkadaşlar, bu videodan burada Erdem buldum.
Ee, e, Erdem'e buradan selam yolluyorum. Akşama doğru yüklenir. Çünkü otuz dakika, otuz dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. E, Keskin Kartal'a abone olmayı unutmayın. Erdem'e de buradan selam yolluyorum. E, chat'teki bütün arkadaşlara selam yolluyorum. Herkes izliyorsa Keskin Keskin Kartal'a abone olun, YouTube'a yazalım. Evet. Evet arkadaşlar, bizde bugünlük bu kadar. Keskin Kartal'a abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. En az şöyle bir elli like gelirse e, bunun trollemesi gelecektir. E, gelmese de gelecek. Ondan sonra siz onu sıkıntı etmeyin. E, ve bye bye. Görüşmek üzere.